Saygıdeğer arkadaşlarım, Tayyip'in meclis başkanı Kurtulmuş Numan geçen ne dedi? Anayasanın üçüncü maddesini değiştirelim. Devletin milleti, ülkesi olmaz. Onu tersten söyleyelim. Ya adam mugalata yapıyor arkadaşlar. Düzenbazlık yapıyor. Yılan gibi bunlar. İkili, üçlü oynarlar ve iblisin bile aklına gelmeyecek hile, düzen yolları bulurlar, ararlar. Ama bütün derdine anayasanın değiştirilemez ilk dört maddesini bir kere bir değiştirelim. Oradan bir gedik açalım, onu genişletiriz. Madem bunu değiştirdik, öbürlerini de değiştiririz deriz. Dertleri bu arkadaşlar, alayının. Şimdi buna yönelik muhalefeti oynayan hemen bütün partilerden ve muhalefeti oynayan sanatçılardan tepkiler geldi, sözüm ona, değil mi arkadaşlar? Ama alayının tepkisi sade suya tirit kapsamında arkadaşlar. Hep olayın kabuğunda dolaşıyor bunlar. Tüm ömürleri boyunca yaptıkları gibi kabuk kemiriyorlar arkadaşlar. Olayın özünü asla göremiyorlar arkadaşlar. Tayyip'in belediye başkanlığı döneminde doksan dört yılında Aziz Nesin'de girdiği şu polemiği bir izleyelim arkadaşlar.
Şeriat, Kur'an'daki ayetlerden, hadislerden çıkarılmış dini esaslara dayanan Müslümanlık yasası, İslam hukuku. Tanrı buyruğu, şeriatı garra, İslam dini. Tanrı buyruğu, İsa peygamberin şeriatı. Musa peygamberin kullara ilettiği Tanrı buyruğu, yani bugünkü İsrail'in yapısı. Şimdi burada şeriatı bu şekilde açıklıyor ve İslam dininin şeriat olduğunu söylüyor. Müslüman kimdir? Müslüman İslam dinine inanan insan demektir. Elhamdülillah ben Müslümanım dediğime göre, bu tarife göre elhamdülillah ben şeriatçıyım deme hakkına da sahibim.
Buradaki tariften ancak bu ifade ortaya çıkar. Şimdi Sayın Nesin, ben dinsizim deme hürriyetine hakkına sahip oluyor da, ben Müslümanım, ben şeriatçıyım deme hakkına ben niye sahip olamıyorum? Bu mudur fikir ve düşünce özgürlüğü? Bu mudur aydınlık anlayışları?
Hemen soralım kendisine efendim.
Evet, e, çünkü anayasaya aykırıdır da onun için. Şeriatçılık anayasaya aykırıdır. Anayasanın ikinci maddesi Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin laik olduğunu yazar. Ya o anayasayı değiştirirsiniz ki yakında galiba değişecek, şeriat girecek onun yerine, öyle gözüküyor. Ya da o anayasaya uyarsınız. Hem şeriatçı hem laik olunamaz. E, ve bu e, mümkün değildir.
Bak bu çok güzel, doğru.
Mümkün değildir. Ben Müslümanların şeriatçı olmasından, olmalarını söylemelerinden yanayım. Ama anayasaya aykırı davranmalarına yana değilim. Siz bana dayanamazsınız. Dayanamadığınızı kanıtladınız. Belediye başkanı olduğunuz gün İstanbul'a, İstanbul'dan Aziz Nesin'in adını kazıyacağım dediniz. Siz benim varlığıma dayanamıyorsunuz. Mümkün değil. Zaten benim adım yok ki İstanbul'da, neyi kazıyacaksınız siz? Neyi kazıyacaksınız? Hangi adımı? Bunu söylediniz. Bunu söylediniz ve yalanlamadınız bunu. Siz beni nasıl ka- ka- kazıyacaksınız? Ben sizin şu şeriatçısınız. Daha benim gibi ne, ne kadar aydın, aydını kazıyacaksınız?
Sayın Nesin,
Elinize bir, elinize bir güç geçsin.
kusura bakmayın ben sizin bu ifadelerinize gülüyorum.
O güç, güç geçince onu kullanacaksınız. Ya.
Evet arkadaşlar, ne diyor Tayyip? Şeriat İslam hukukudur diyor. Müslümanım diyen insan o hukuku da benimsemek ve onu uygulamak, ona göre davranmak ve onu uygulamak mecburiyetindedir diyor. Aziz Nesin de haklı olarak ne diyor? Senin tutumun mevcut anayasaya aykırı diyor. Çünkü ikinci madde Türkiye Cumhuriyeti demokratik, laik bir sosyal hukuk devletidir der. Atatürk milliyetçiliğine bağlı demokratik, laik, sosyal bir hukuk devletidir der. Bu anayasa olduğu sürece sen bir kamu görevi yapamazsın. Ona uygun bir davranışta bulunamazsın. O inancı taşıyabilirsin ama onu uygulamaya kalkamazsın diyor haklı olarak arkadaşlar. Böyle bir insanın hep söyleye geldiğimiz gibi en alt düzeyde, yani mahalle muhtarlığı seviyesinde bile kamu görevi yapmaması ve buna yaptırılmaması gerekir arkadaşlar.
Evet, tek açıklaması bu değil Tayyip'in. Ne diyor arkadaşlar? Yine İ B B Başkanlığı döneminde demokrasi bizim için bir tramvaydır. İstediğimiz durağa gelince ineriz. Yani biz demokrasi filan takmayız diyor. Ama onu orta çağcı faşist din devleti kurma mücadelemizde, yolumuzda o amaca ulaşıncaya kadar kullanırız. Bir tramvay olarak diyor. Açık ya. Ben sizi, laikleri, halkı davar yerine, eşek yerine, öküz yerine koyacağım diyor. Demokrasi safsatalarıyla sizi avutacağım. Sonunda orta çağcı bir din devleti, teokratik bir devlet, İslam hukukuyla toplum düzenini belirleyen bir devlet kuracağım diyor. Açık ya ifade. Yine arkadaşlar, Meclis Başkanı Tayyip'in abi dediği, kanlı pazarın eli kanlı katillerinden ve Mehmet Akif Ersoy'un oğlunun katillerinden İsmail Kahraman, Kaşar, Kuvayi Milliye laiklik ve Mustafa Kemal düşmanı arkadaşlar. Tayyip'in şimdi Kaçak Sarayı'nda Akıldaneler heyetinin bir üyesi değil mi arkadaşlar? Orada arpalanıyor. Tayyip orada besliyor böylelerini. Ne diyor bakın. Laiklik yeni anayasada olmamalı. İslam Ülkeleri Akademisyen ve Yazarlar Birliği'nin adı da Aybir'miş. İstanbul'da düzenlediği Yeni Türkiye Konferansı'nın altıncısında konuşan Kahraman, laiklik ilkesinin yeni anayasada yer almaması gerektiğini söyledi. Ya bu adamlar laik cumhuriyet düşmanı ya. Saklamıyorlar amaçlarını. Biz teokratik devlet peşindeyiz. Şeriat devletidir bizim amacımız. Biz onu kurmak istiyoruz diyorlar. Yine Tayyip'in şu anda başkan yardımcısı değil mi arkadaşlar?
Hayati Yazıcı, Kaşar, laiklik ve Mustafa Kemal, Kuvayi Milliye düşmanı. A K P Yeni Çağ Gazetesi yirmi Ağustos iki bin yirmi dört. Arkadaşlar bunun tarihi de. A K P anayasanın ilk dört maddesini değiştirme niyetini itiraf etti. A K P'li Hayati Yazıcı anayasayı ilk dört madde dahil olmak üzere tamamen değiştirmek istediklerini söyledi. Uzun zamandır yeni anayasa yapmaya çalışan A K P ilk dört maddeyi değiştirme niyetini itiraf etti. A K P Genel Başkan Yardımcısı Hayati Yazıcı anayasayı ilk dört madde ile birlikte tamamen değiştirmek istediklerini söyledi. Bunların alayı suç işliyor ya. Anayasa suç işliyor. Bunların derhal derdest edilip laik Türkiye Cumhuriyeti'ni ortadan kaldırmak için örgüt kurdukları ve o yönde çalışma yaptıkları için ağırlaştırılmış müebbette yargılanmaları ve cezalandırılmaları gerekir ya. Yine Tayyip'in meclise taşıdığı insan sefaleti, vicdandan, merhametten zerre miktarda eser taşımayan, canavarlaşmış insan suretindeki yaratıklardan oluşan Hizbullah'ın legal kolu, siyasi parti görünümündeki kadrosu ve onun başkanı Zekeriya Yapıcıoğlu on iki Eylül iki bin yirmi dörtte ne diyor? Biz anayasanın dördüncü maddesi olmasın diyoruz. Yani Cumhuriyetin niteliklerini belirleyen ilk üç maddeyi koruyan dördüncü maddeyi kaldıralım diyor. Böylece de anayasada değiştirilemez maddeler olmasın diyor arkadaşlar. Yani laik cumhuriyetin zırhını, koruyucusunu ki bu dördüncü maddedir, bunların değiştirilmesi teklif dahi edilemez diyen maddedir. Bunu kaldıralım diyor. O zaman öbürlerini de kolayca değiştiririz diyor. O da sinsi yılan gibi.
Kendince akıldanelik gösterisinde bulunuyor. Yine Tayyip bin dokuz yüz doksan dörtte hem laik hem Müslüman olunmaz. Bu ikisinin bir arada olması ters mıknatıslanma yapar. Ya laik olacaksınız ya Müslüman. Ya bu inancı bir insan taşıyabilir. Ben laik değilim diyebilir. Ama o insan kamu görevi yapamaz arkadaşlar. Yaptırılamaz öyle birine kamu görevi. Çünkü o laik cumhuriyeti yıkmak ve onun yerine teokratik bir devlet kurma derdindedir, amacındadır. O yüzden muhtarlık düzeyinde bile kamu görevi yaptırılmaz böyle insanlara. Evet arkadaşlar, yine Tayyip Erdoğan yirmi Temmuz iki bin yirmi bir Türkiye'nin Taliban'ın inancıyla alakalı ters bir yanı yok. Ters bir yanı olmadığı için de onlarla bu konuları daha iyi görüşebileceğimize, anlaşabileceğimize ihtimal veriyorum. Yani biz demiyor da Türkiye diyor. Ama kendince o da haklı. Türkiye'yi ele geçirmiş durumda. Tepesine çökmüş durumda Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin. Taliban'la ters bir yanımız yok diyor ya. Taliban açık. Biz saf İslam, saf şeriat uygulayacağız diyor. Ve kadınları mecbur olmadıkça sokağa çıkmayacaksınız diyor. Evlere hapsediyor. Bırakalım kamu görevi yaptırtmayı, evlerden bile dışarı çıkmasına izin vermiyor arkadaşlar. Ve on yaşından sonra bütün kız çocuklarına eğitimi yasaklıyor. Yani kadının görevi yatak odasıyla mutfak arasında erkeğin her türlü hizmetinde bulunmak, çocuk doğurmak. Başka bir işlevi yok diyor. Sosyal hayattan bütünüyle çekip alıyor. Ve tamamen şeriat hukuku uyguluyor arkadaşlar. Tayyip de biz aynı inanca sahibiz diyor ya. Ya bunların hocam dedikleri Fesli Deli Kadir vardı biliyorsunuz arkadaşlar.
Tayyip hocam diye önünde hürmetle eğiliyordu. Tayyip'in Din İşleri Müdürü Ali Erbaş, Kaşar Kuvayi Milliye Mustafa Kemal düşmanı, o dokuz Kasım'da bu Fesli Deli Kadir'i hastanede ziyaret ediyor. Ona Diyanet İşleri Başkanlığı'nın Diyanet yayınlarından çıkmış on mu, yirmi mi, otuz mu ciltlik bir ansiklopediyi hediye ediyordu arkadaşlar. Görüntüleri, videoları var. Tayyip de, Ali Erbaş da, bunların alayı da Mustafa Kemal'e aşağılık ibarelerle defalarca saldırıda bulunmuşlardır arkadaşlar. Zalim demişlerdir, hain demişlerdir, iki ayyaş demişlerdir. İşte en son Tayyip'in Eğitim Bakanı Yusuf Tekin bile orta öğretim ve ilk öğretimdeki ara tatilini on Kasım'ı da kapsayacak bir şekilde düzenliyor arkadaşlar. on bir Kasım ve on yedi Kasım arasına denk getiriyor. Zaten dokuz ve on Kasım cumartesi pazar olduğu için okullarda Mustafa Kemal'in adı sanı anılmasın diyor arkadaşlar. Ama bütün dertleri Mustafa Kemal İnönü geleneğini, Kuvayi Milliye geleneğini silmek, onun yerine orta çağcı faşist bir din devleti kurmak açık ya. Bunu görmemek için eşek olmak lazım arkadaşlar. Ama Tayyip ne demişti? Menzilimize giderken niyetlerimizi, işlerimizi peyderpey, adım adım yapacağız. Hazmettire hazmettire ilerleyeceğiz demişti arkadaşlar. Aynen onu yapıyor. Böylece muhalifi oylayan siyasileri felç etti, ambele etti. Muhalifi oylayan medyayı felç etti, ambele etti. Yargıyı ambele etti ve giderek ele geçirdi. Ele geçiremediğini de korkutup sindirdi. Kaçak ve de haram sarayın hukuk bürosu haline dönüştürdü arkadaşlar.
Kaçak sarayın bir uzantısı haline dönüştürdü. Böylece kendileri yargılanamaz, kanunsuzlar konumuna yükseldi. Biz boşuna üç ciltlik kitap yazmadık kanunsuzlar diye arkadaşlar. Ne anayasa bıraktı, ne kanun bıraktı bu Tayyipgiller. Ama işte bizim dışımızda herkes uyuyor mu diyelim, görüyor da yüreği yetmediği için söyleyemiyor mu diyelim. Yoksa onlar da Amerikan uşağı oldukları için bu projenin içindeler mi? Ondan mı ses çıkaramıyorlar diyelim? Kimsenin bir tepki gösterdiği yok ya. Bakın muhalifi oynayanların tepkilerine işte muhalif gazetelerde hepsi yayınlandı. Dünün sözcüsüne, Cumhuriyetine bakın arkadaşlar. Hepsi kabuk kemiriyor ya. Sade suya tirit açıklamalar ya. İşin özünü, aslını hiçbirinin gördüğü yok ya. Ya bu Tayyipgillerin, Tayyip'ten başlamak üzere tüm avanesinin laik cumhuriyeti yıktıklarından dolayı, anayasayı ortadan kaldırdıklarından dolayı ağırlaştırılmış müebbetle yargılanıp o cezaya çarptırılmaları gerekir ya. Daha bin bir suç işlediler bunlar. Trilyonlarca dolarlık kamu malı hırsızlığı, vatan satıcılık Ege'de, yirmi ada iki kayalığımızı Yunanistan'a kendi elleriyle teslim ettiler. Bunların işlemediği suç yok ya. Saygıdeğer halkımız, hep ne diyoruz? Farklı olan yalnız biziz. Ve senden bir tek şey istiyoruz, anlaşmak. Kalın sağlıcakla.